İçi vahşi bir cinayete kurban gitti. Özellikle 31 Ekim tarihinde kaybolduktan sonra ailesi tarafından haber alınamayınca polis ekiplerine haber verildi. Polis ekipleri bulunduğu son noktadaki kamera kayıtlarını inceledi. O yavrucağın aslında yanında bir şahıs vardı. O şahısın kimliği tespit edildi. O şahıs mezarlığa küçük 6 yaşındaki kız çocuğuyla beraber giriyordu. Ardından ise tek çıkıyordu içeriden. Polis ekipleri o kişiyi yakalamak için bir çalışma başlatmıştı. Hemen ardından barakada yaşadığı öğrenilen o şahıs kısa sürede gözaltına alındı. Gözaltına alındıktan sonra ise işlediği suçu itiraf etti. İlk verdiği beyanda ise kız çocuğunun kendisinden 200 lira para istediğini, vermeyince karşılığında küfür ettiğini, zaten moralinin bozuk olduğunu, bu durumdan dolayı da kız çocuğunu mezarlık içerisinde üzerinde bulunan eşarpla beraber boğarak öldürdüğünü ve iki mezar arasına bıraktığını, üstünü ise otlarla kapattığını itiraf etmişti. Bu noktadan sonra gösterdiği nokta polis ekipleri tarafından incelendi. Ne yazık ki 6 yaşındaki kız çocuğunun cenazesi, cansız bedeni o noktada bulundu. Hemen işlemleri tamamlandıktan sonra o şüpheli adliyeye sevki gerçekleştirdi. Bu noktada savcılığın ifadesini aldıktan sonra savcıdan da nöbetçi mahkemeye sevki gerçekleşti. Bu noktada nöbetçi mahkeme küçük çocuğun cinsel istismarı, nitelikli cinsel istismarı ve çocuğu kasten öldürme suçundan o şüpheliyi tutuklayarak cezaevine gönderdi. Kız çocuğunun üzerinde ise adli tıp morguna gönderildi. Orada bir otopsi incelemesi yapıldı. Otopsi incelemesinde de özellikle herhangi bir başka bir bulgu var mı? Bunlar da tek tek incelendi. Otopsi raporu, adli tıp raporu daha tam kesinleşmedi, ortaya çıkmadı. O rapor da çıktıktan sonra aslında suçun ne boyutlu olduğu da ortaya çıkmış olacak. O şüphelinin bu cinayeti neden işlediği, sadece beyanda belirtmiş olduğu gibi sinirlendiği için mi işledi yoksa başka bir durumu var? Bunun da hepsi ortaya çıkmış olacak. Polis ekipleri o şüphelinin barakasında da arama işlemi yaptı. Barakada ele geçirilecek herhangi bir doküman üzerinden de incelemeler yapılacak. O şüphelinin daha önce de suç kaydı olduğu da ortaya çıktı. Ne yazık ki 6 yaşındaki küçük kız çocuğu vahşi bir cinayete kurban gitti. Bu noktada onu öldüren o zanlı tutuklanarak cezaevine gönderilerek söz.